Kuru incirler çok lezzetliymiş Basri amca.
<laughs> Bizim memlekette incir...
Şehirden geliyor. Aydın'dan.
Yapıyoruz. Güzel bir fikir değil mi? Bir tırın içinde sinema salonu. Peki burada daha önce sinemaya gitmeyen kimler var? Bir parmak kaldırsın, bir görelim bakalım. Evet. Peki tırın içinde sinemaya hiç gitmeyen var mı?
Böyle bir sinema yaptığım için çok mutluyum. Çok eğlendim. Hepinize teşekkür ediyorum.
Filmi çok sevdim. Etkinlikler de çok güzeldi. Geldiğiniz için çok teşekkürler.
İlk defa böyle bir tırın içinde film izlemiştim. Ee, etkinlikleriniz ve şarkılarınız çok güzeldi. Buraya geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Daha önce sinemaya gitmiştim ama böyle büyük bir tırın içinde hiç e, izlememiştim. Şarkılarınız ve e, filminiz çok güzeldi. Buraya geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
İlk defa böyle bir tıra bindim. Sinemadaydı. Çok güzeldi. Etkinlikler falan. O kadar hoşuma gitmişti ki şarkılar falan. Çok teşekkür ederim.
İlk defa böyle sinema tırına biniyorum. Sinema tırında sizler geldiğiniz için çok teşekkür ederim. İlk defa sahneye çıktım.
Daha önce hiç sinemaya gitmemiştim. Böyle bir tırda ilk defa sinema yaptım. Çok eğlenceliydi. Etkinlikler, şarkılar çok eğlenceliydi. Çok teşekkürler.
İlk defa bir tırın içinde film izledim. Çok mutluydum. Daha önce hiç böyle bir etkinlik yapmamıştım. Geldiğiniz için de çok teşekkürler.
Ben de böyle bir tıra bindiğim için çok mutluyum. İlk defa tırın içinde bir sinema izledim.
Daha önce sinemaya geldim ama böyle bir tırda hiç daha önce izlememiştim böyle.
Evet.
Ben daha önce sinemaya gitmiştim ama böyle güzel bir sinemaya hiç gitmemiştim. İçeriklerinizi de çok beğendim.
Öncelikle böyle bir sinemaya geldiğim için çok mutluyum. Yaptığınız şeyleri görünce burada çok eğleneceğimizi anladım ve çok sevindim. Ayrıca daha önce hiç sinemaya gelmemiştim. Bu benim için ilk yaptığım bir şey oldu.
Çok teşekkür ederim.
Böyle bir tıra geldiğim için çok mutluyum. Ee, böyle bir sinema izlediğim için, böyle bir tır gördüğüm için çok mutluyum.
Daha önce böyle bir sinema izlemiştim ama böyle etkinlikleri olan güzel bir film izlememiştim. İçinde çok eğlendik. Buraya geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Buraya geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Etkinlikleriniz ve sinemalarınız çok eğlenceliydi. Büyük bir tırın içinde film izlemek çok güzeldi. Şarkılar da çok güzeldi. Sinema izlemiştim ama ilk defa bir tırın içinde sinema izlediğim için çok mutlu oldum. Teşekkür ederim. Filmi çok beğendim. Buraya geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Rafadan Tayfa filmini de çok seviyorum. İlk defa sinema turu geldi. Çok mutlu olduk. Gazi İlkokulu'na geldiğiniz için çok teşekkürler. Yani eğlendik. Sahneye çıktım ilk defa.
Daha önce hiç sinemaya gitmemiştim ve, ve şimdi arkadaşlarımla sinemaya gittim ve çok teşekkür ederim.